Bu bir uyarıydı aslında. Hani hep diyorlar ya hava savunma sanayi sistemi, işte hava savunma sistemi düşürecek. Belli değil miydi, bilinmiyordu. İşte Amerika'sı, İngiltere'si, işin içine giren sonradan Ürdün'ü e, bakıldığında. E, hal böyle olunca bir uyarı olduğunu zaten söyledi.
Evet.
Yani bununla yetinin, bunun devamı gelirse karşında çok büyük bir e, mukabeleyle e, karşı karşıya kalacaksınız. Zaten İsrail de bunu düşünüyor. Yani bir dakika durmaz. Zaten savaşın içerisinde birçok destek alıyor. Mühimmat anlamında, teçhizat anlamında, ekonomi anlamında, her anlamda İsrail zaten savaşa hazır. Yani Filistin'deki orada masum silahsız halka karşı biliyorsun yaptıkları ortada. Buna karşı dünya bu kadar patırtı çıkartmadı. Ama Şam'daki İran Büyükelçiliğine İsrail saldırıyor. Kendine meşru müdafaa hakkı olan İran buna karşılık bir saldırı yaptığı zaman dünyada nedense fırtınalar kopuyor. Ya inanılır gibi değil. E, bu kadar hani sadece çoğunluğun sesinin sadece dikkate alındığı bir dünyada yaşıyor olmak ve ne yazık ki sömürü güçlerinin, sömürüye dayalı güçlerin, batılı devletlerin anlayışı üzerinden kamuoyunun e, şekillenmesi çok derinden üzüntü veriyor. Yani bir taraf olmak durumunda değiliz ama haklıyla haksızı, doğruyla yanlışı ayırt etmek, o farkındalıkla, o bakış açısıyla burada o bilgileri vermek çok değerli, çok önemli. E, sonuç itibariyle İran'ın İsrail'e karşı da bölgede vekalet savaşları bildiğimiz üzere var. Bu sürekli yapılan bir şey. Amerika bunu dünya genelinde terör bayilikleriyle yapıyor. Yani Amerika'da bir ülke düşün, bir ortam düşün, bir coğrafya düşün, Amerika'nın terör bayiliği vermediği bir yer olsun. Şimdi yapılan haksızlıklara bakıldığı zaman ya boyun eğeceksin, susacaksın ya da böyle karşı bir tavır göstereceksin. Bu sefer de e, tabii ki daha fazla sesleri çıkacak ama hiç önemli değil. İran bu cesareti, bu yürekliliği göstermiştir. Bak net olarak bunu söyleyebilirim.
Evet.
Bu cesareti, bu yürekliliği göstermiştir. Ve bundan sonra da göstereceğin bir işareti var. O yüzden İsrail şu an bir kez değil, on kez değil, bin kez düşünüyor bir saldırı yapmak adına. Bir saldırı yapmak adına düşünüyor. E bunun karşılığında da e tabii ki ya İsrail şimdi tabii ki sonuçta İran'ın nükleer tesisleriyle ilişkili bir hamlesi yapabilir.
Bir planı var herhalde İsrail'in de.
Çünkü İran nükleer silah kozu her zaman cebinde duruyor.
Evet.
Rusya'da da var. Hani biz aramızda da konuşuyorduk. Hani ya mesela Ukrayna-Rusya savaşında hani bu kadar e, olaylar oldu. Ukrayna dışında, Ukrayna üzerinden yani dolaylı olarak Rusya'ya karşı bir e, saldırı oldu ama doğrudan bir e, NATO ülkeleri bu olayın içerisine giremedi. Çünkü niye? Rusya faktörü var. Yani Rusya çok büyük bir caydırıcı güç. Yani şakası olmaz bu işin. Ama şunu söylüyorum. İsrail bu saldırıya karşı bir saldırıyla yaklaşırsa, mukabele ederse bölgede artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Hatta dünyada hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Çünkü İran'ın vereceği kar- karşı mukabele burada çok daha şu mevcuttakine çok daha sert olacak.
Sert olabilir.
E bu ne anlama geliyor? Bölgede savaşın genişlemesi anlamına geliyor ki Bizim hani hep iki bin otuz yılını vurgu yapıyoruz. Yani işte İngiltere iki bin yirmi sekize kadar ordusunu işte bu anlamda e, yani güncelleyecek.
Evet.
Amerika bizim savunma sanayimiz hep iki bin otuz büyük bir savaş ve büyük bir savaş. Yani dünya savaşı, üçüncü Dünya Savaşı acaba nereden çıkacak? Acaba kuzeyde mi diyoruz? Bir bakıyoruz güneyde olaylar oluyor. Bir bakıyoruz şimdi Tayvan tarafı hareketlendi.
Oraya da geleceğiz.
Çin-Amerika gerilimi var. Değil mi?
Geleceğiz oraya da.
Oraya da geleceğiz, konuşacağız ama hani nereden çıkacağı belli değil ama tüm hareketlilikler bunu gösteriyor.
Evet.
Ve ona göre ülkeler stratejilerini yapmaya başladı. Putin'in dediği gibi bir taraf seçmek durumunda kalacak e, ülkeler. Ya taraf olmayan bertaraf olacak der gibi bir ifadesi var Putin'in. Bak çok önemli.
Bir ittifak şeyi var, söylemi var hocam. Ee, evet.
E belli Rusya, Çin, e, İran, e, Kuzey Kore mesela en başta. E, diğer tarafta da Amerika, İngiltere, İsrail en azından şu son çatışma, İran-İsrail çatışması üzerinde bunu söyleyebiliriz.
Bir ittifak.
Yani işte bunu e, referans alarak, buna atıfta bulunarak bir taraf, çünkü gerçekten bir taraf olmak durumu ister istemez e, gerek, gerekecek yani. Çünkü bu işin içerisinde biz NATO üyesi ülkesi olarak hangi durumda olacağız? Tarafsız e, kalabilir miyiz? Bunu başarabilir miyiz? Çünkü bu tarafsız kalırsak bu anlamda tabii ki hani e, burada arabuluculukla ilişkin bir teklif gelmesi de önemli. Hani buradaki kendi adımıza da bu dengeleri sağlayabilmek adına iki taraf içerisinde. Ama bu işin seyri bundan sonra sonuçta iş bu noktadayken böyle, ama iş daha büyük bir ciddiyete girerse ki girme ihtimali çok yüksek gözüküyor. O zaman işler, işin şekli değişecek.
Peki hocam, yerli ve milli savunma sanayi için İran'ın bu anlamda saldırılarında kullandığı kamikaze dronlar, e, diğer e, evet uzun menzilli füzeleri, yani bu konuda net bir şekilde İran aslında savunma sanayi üzerinden de bir cevap verdi herhalde.
Ne kadar önemli olduğunu gördük.
Tek tek füzelerini tanıttı vesaire. Şu an ekranda da var. E, herhalde Sitchin füzesi ekrandaki de. E, ne düşünüyorsunuz hocam?
Şimdi milli savunma sanayi geliştirmiş olmak, kendi silahlarını e, üretmiş olmak ne kadar önemli olduğunu buradan gördük. Aksi halde İran kendi savunma sanayi, kendi silah sanayi bu denli gelişmiş olmasaydı, e, yani başka ülkelerden temin ettiği silahları İsrail'e karşı kullanması mümkün olmayacaktı. Aynı biz işte F on altıları temin edersek, ettiğimiz takdirde ya da ettiğimiz F on altıları temin ettiğimiz F on altılar yüzünden Yunanistan'a karşı kullanamazsınız. Örnek, bununla ilgili birçok örnek var. Bak, İran'la ilgili silahlara ilişkin hangi silahları kullandığı, ne gibi silahlar var? Şöyle bir kabaca baktığımızda işte Fettah hipersonik füzesi var. Gelişmiş hava savunma sistemleriyle donatılmış mesela.
Evet.
Ve bu onları bu hava savunma sistemlerine geçip <coughs> orada bir e, hedef alabilen hipersonik balistik başlıklı bir füze. E, Fettah hipersonik füze iki olan e, silahsa bu da daha güncellenmiş, daha ekstra kabiliyetlere sahip bir silah. Sicil füzesi var mesela, bak önümde. iki bin kilometre menzili var. O hedefleri imha edebiliyor.